Hepinize merhaba arkadaşlar. E, yapıyoruz.
Bugün part iki yapıyoruz.
E, sıfırdan hesap part iki. E, günlük ödüllerden bir tane Casillas vermiştik öyle.
Götürsene. Hadi doksan bir gen iste bu. Dur Eray.
Bir gen, şimdi dört yüz yirmi tane şeyimiz var. Paket açacağız.
dört bin iki yüz sefer var. yüz beş yüz on biraz. yüz beş yüz on bir yüz bine mükemmel teklif.
Oo, dur.
Mükemmel teklif.
Ya, ya yüz on bir gelirse?
Bu fake'i geç. Haydi bismillah dedik. yüz beş gelme bak.
İn, Brezilya.
Brezilya. Sol kanat. Ya.
Git.
Kas.
yüz altı.
yüz altı.
Bu da iyidir.
İyi yani yüz beş vermedi.
Sağ, sağ kanatımız
Eray bu dizilişten sıkalım.
sağ kanatımız kötülüdür.
Yani. Kasa alıyor. Eray, Eray forvet yerine bak.
doksan
Yüzlük oluyor seksen. Hadi doksan bir gel. doksan iki gel.
doksan iki.
Eray.
Şimdi uzatmalarda
Günlük Eray gel buraya otur.
şu
seksen altı yüz arası günlük bedavamızı alacağız.
yüz gelirse var ya yaşadık, bir de kaleci.
Hı? Eray. <laughs> sıfır dört uzatma fisi vermiyor. seksen, seksen yedi.
seksen.
seksen yediye al. Abi ama santrafor ya.
Santraforumuz o o yüzmüş.
yüz ile doksan iki.
Ya bu ne la?
Baga giriyor, bende de giriyoruz. Ödüllü Eray.
Mektup.
Berbat olmanın adını.
Dur dur şeyimiz
Sen.
M O M O yok.
Eray gel yeni diziliş. Böyle olmaz.
Şu diziliş olur mu?
Yok diğeri.
Bu bu burada yüz altı alıyor.
Dört yüzü satak. Dört yüzü satak.
E, zaten dört dört üç üç dört üç dört olsun mu bu?
Dört. Bu mu daha iyi? Evet bu daha iyi.
doksan üç.
Gel.
Hadi Eray bir mas atalım.
Bir maç atalım ben, ben oynayacağım ama. İlk yarı ben, ikinci yarı sen.
Mas atmaya hızlı olalım. Mas oynayacağımıza direkt şey. Ya bir uzatma fişi var mı?
Uzatma fişi.
Eray ver gelsene. Uzatma fişi Eray. Bizim su yüz altılık beş bin seye gidiyordu.
Hı.
yüz elli seyini de al ver. Eray bana ver.
Bekle.
Eray yüz altılı sıkar. Onun yerine yüz beş yüz sekiz ara, yüz beş yüz on bir paket asalım. Sık mağazadan değil uzat.
Nereye gideceğiz?
Ver bana Eray.
Bak sen de.
Eray ve kadroya gir. yüz altılık adamımızı sıkar.
Neden?
Çünkü daha mantıklı bir olayım var benim.
Bunu ne yapacağız?
Daha iyi bir fikrim. Koy, koy Vini'yi. Koy Vini'yi. doksan bir gel tamam. Sık.
Satacağız.
Satmayacağız. Takasa gir, ay takas. Tak.
Yok. <laughs>
Giysi uzatma fişi. Uzatma fişi burada değil, gerizekalı. Tövbe. Bine gidiyor. Yok verme verme. Bine gidiyormuş. Verme.
Vermeyin.
Git oynat.
Aa.
Hadi bir karşı atak, bir mas sen bir mas ben. Karşı atak çok daha hızlı olur.
Karşı atak. Beni amatör üçe düşürmüş Emin. Dünya klası beşte.
Sün Eray o senin diğer hesap. Eray o senin diğer hesabın. Eray bu arada ben şu anda pro.
F C antrenör geldi oğlum, bu ne biçim la?
Eray, Eray bu arada ben yeniyorum. Eray şey bu arada benim rakibim. Ben şeyde dirsin Libas'ın teke tekte liderim. On galibiyetim var.
Chelsea. Ch- P S G Chelsea P S G'yi üç sıfır yendi.
Dün değil.
Dün değil.
Yenemezsen Allah senin sezonu vermesin Eray. Bak onu gerçekte diye başka kaleci kurtarırdı.
Oo.
Atamaz. Oho onu da koyuyor. Eray sıfır gol atacak ha.
Eray çok sıkılmadın mı? Yapıştır.
Yapıştırıyorum olmuyor.
Eh, Nikolas attı.
Pazar, pazara, <laughs> pazara gönderdim.
Eray ya ben bugün bağlantım bir anlık kesildi. Gittim doksan dokuz gen rakibi bir saksın attı.
Gol atmış lan.
Adı ne? Uf, gol olsa kaslıktı. Ceza sahası. Eray bak. Sana bir şey diyeyim. Rakibim şey doksan dokuz Ronaldo'ydu.
<laughs>
Oha. <laughs> Ay doksan dokuz genlik en yüksek oyuncusu doksan dokuz Ronaldo'ydu. Tahmin et ne oldu?
Sen, sen, sen konuşurken bir tane şuradan bir tane çaktım direkt.
Direkt attım. doksana.
Oluyordu. Biraz daha uçmasaydı.
İşte Ronaldo gitti bana.
sekiz bir, sekiz bir.
Eray Ronaldo bana doksan dokuzluk Ronaldo yüz on bir Ronaldo gibi oynadı, beni iki sıfır avladı ya.
sekiz bir arkadaşlar. sekiz bir oldu.
Sıra bende ver. Dur ilk önce şuradan ödülümüzü alalım, iyi bir şey var. Abi iki yüz zeferi biz ne yapalım ya?
Ya e, emin ama biz iki sefer yüz, yüzgen yapamayacağız ha. Yüzgen yapamayacağız.
Yes, pazar açıldı. Ama biz bir maçımızı oynayalım.
Pazar açıldı. Şeyi alsak mı Arda Güler?
Arda Güler çok pahalı. Rakibimiz Sigma say, sayla kere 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 kere.
Biz Sigma'cayız.
Biliyorum bir anlık Sigma say senin hesabından. Abi rakibin stoper santrafor oynuyor ya. seksen yedi Rüdiger santrafor oynuyor ya.
Oradan da abanıyorsun mu?
<laughs> Yine abanacağım. Pis burunsu beylergüm.
<laughs>
Atam bak buradan da abanacağım.
Emin baba.
Abanmadım. <laughs> Oğlum saatte bir kilometre hızla gitmedi. Bak Eray senin atamadığını ben atacağım.
<laughs>
Fıs.
Boş kere atıyor. Boş kere atıyor durma. Kaleci kurtardı. Sen dört bir yeniyorsun, ben sekiz bir yendim.
Seninkisi antrenördü lan.
Antrenör işte.
Andre benimkisi antrenör değil. Al oğlum kalenin dibinde bile abanıyorum ha.
Çünkü sen malsın.
Senin gibi vur. Ah. İzle golü izle sana.
Aa, rakip sana pas attı.
Kasıyor.
Arkadaşlar geçenki gibi oluyor lan, niye kasıyorsun? Pis burun sevmin.
Gol. Biz burun.
Pis burun abi, pis burunla rahat gol atılıyor ha.
Biz burun.
Direkt kafa.
Biz burun, biz burun gol.
Gol mü lan?
Biz burun voley.
Eray gelsin otur.